Son kontrollerini yaptı ve düdüğünü çaldı karşılaşmaya. Ev sahibi takım başladı. Her iki takımına başarılar diliyoruz. İlk hücum şansı ev sahibi takımdan olacak. Paslaştılar birbirleriyle defansın en gerisinde ve atağı da başlatmış oldular. Bir vuruş Denizhan'dan. Top sekti defanstan ama kaleci topun kornere çıkmasına izin vermedi. Orta geldi ceza alanına doğru. Top sekti mi? Hayır. Hakemin düdüğü var. Serbest vuruş dedi. Tugay ve Mustafa, ardından Sercan yerden pasını veriyor. Son anda araya girdi yine Adana sıfır bir Futbol Kulübü oyuncuları. Şimdi Ahmet bir hızlı geçiş hücumu deneyecek. Bir kontratak deneyecek ama Muhammed Beşir yerde kaldı. Birhan'ın bir hareketi vardı. Birhan'la mücadelesinde hakem oyunu devam ettiriyor şimdi. Orada bir boşluk bulamadı Adana sıfır bir Futbol Kulübü. Ahmet Eren güzel sıyrıldı Ahmet. Ahmet, Ahmet ortayı yaptı. Top sekti, kafa, top avuta çıktı. Top avuta çıktı. Adana sıfır bir Futbol Kulübü adına dakika on beş diyebileceğimiz bir zaman dilimi içerisinde güzel bir kafa geldi. Orta geldi. Bir müdahale. Diğer taraftan köşe vuruşu. Okan ortayı yine yapıyor. Bir kez daha uzaklaştırdı Altınordu takımı. Şimdi Fatih pasını verdi. Ömer Önder, Ahmet. Ahmet geçti Ege'yi. Ahmet ortayı yapıyor. Ceza alanı içerisi tehlikeli bir pozisyon olabilir. Muhammed Beşir. Son anda bir müdahale, iki kişi, üç kişi sıkıştırdı Muhammed Beşir. Okan'dan geçti top. Son anda uzaklaştırdılar. Hakem faulü verdi. Altınordu takımı serbest vuruş kullanacak. Yetişebilecek mi orada? Topa Ömer Önder yetişti. Şimdi getiriyor topu Ömer Önder. Takım arkadaşlarına baktı. Orta geldi. Ceza alanına doğru ama bir kişi var orada. Top ceza alanı dışına çıktı. Okan Derici atak devam ediyor. Tehlike devam ediyor. Muhammed Beşir Adana sıfır bir Futbol Kulübü adına. Zahit. Zahit sağ taraf atak yönü. Şimdi topu aldı Okan Derici. Okan Derici topu bir an için kaybeder gibi oldu ama kaybetmedi. Şimdi atak yönü merkeze döndü. Okan Derici, Okan Derici vuruşunu yaptı. Ceza alanı içerisinde Denizhan bir kez daha ama Okan Derici bir faul bekledi. Belki bir penaltı bekledi ama hakem oyunu devam ettirdi. Dakika. Birazdan da çıkacağız kırk üçüncü dakikadan orta geldi ceza alanına doğru. Hiç kimseye Değmedi. Taça çıktı top. Zahit. Zahit. Zahit topu getiriyor Zahit. Zahit içeride Denizhan var. Muhammed Beşir var. Zahit pasını verdi. Okan geriye doğru. Şimdi döndü Ömer Önder. Ve Fatih. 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 Şimdi Muhammed Beşir. Okan. Zahit tekrar. Sağ taraf hücum şansı. Ömer. Zahit. Tekrar Ömer. Zahit. Çok güzel ikili hücumlar. Denizhan'a gelmedi top. Son anda ayak koydu Altınordu'lu oyuncular. Bir kez daha defansta topu uzaklaştırdılar şimdi. Atak geliştirecekler. İki kişiyle çıkıyor Altınordu takımı adına. Ama Altınordu takımı ama orada bir müdahale geldi. Altınordu'lu bir oyuncu da yerde kaldı. Onu da sizlere söyleyelim. Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. Oyun zaten duraklamıştı. Ve ilk yarıda Adana sıfır bir Futbol Kulübü sıfır, Altınordu sıfır. Ali Hoşfikirer Stadyumunda ilk yarı sıfır sıfır beraberlikle sonuçlandı. Ve ikinci yarı hakem Göktan Demeli'nin düdüğüyle başladı. Altınordu konuk ekip ikinci yarıya başladı. Furkan Zahit ortayı yaptı. Kafa kaleci. Kaleci Muhammed Beşir'in kafası. Kaleci Arif'te kaldı top. Dakika elli birden çıkıyoruz. Orta geldi. Kaleci çift yumrukla topu uzaklaştırdı. Arif, şimdi Furkan. İleriye topu gönderdi. Sercan. Sercan kaleciyle karşı karşıya. Sercan. Sercan vuruyor. Top out'a çıktı. Top out'a çıktı. Çok önemli bir gol şansı Altınordu için. elli üçüncü dakika Sercan kaleyi karşısına aldı. Vuruşunu yaptı. Taha'yı geçen top out'a çıktı sevgili futbol severler. Şimdi köşe vuruşu kullanılıyor. Orta geldi. Kaleci Taha. Taha hemen uzattı topu. İki kişiyle hızlı bir atak şansı olabilir mi? Hemen Furkan'a. Furkan, Furkan, Furkan iki kişiden sıyrıldı. Pasını da verdi Muhammed Beşir'e. Muhammed Beşir yetişebilecek mi? Topa yetişti. Taça çıkmadan Muhammed Beşir takım arkadaşlarına baktı. Ortayı yaptı ama top out'a çıktı. İstediği ortayı yapamadı Muhammed Beşir. Bir duran top şansı daha Adana sıfır bir Futbol Kulübü adına. Oyunun sonları geldikçe tabii heyecan da artıyor. Gol sesi çıkmadı bu dakikaya kadar. Fatih orta geldi ceza alanına doğru. Top şimdi sekti. Altınordu'lu oyuncular topu uzaklaştırdı ama atak devam ediyor. Adana sıfır bir Futbol Kulübü adına bir ikili mücadele. O ikili mücadeleden kim galip çıkacak diye baktım.
Şimdi sekti Ege. Ege topu kontrolü altına aldı. Ege şimdi Sefa. Vuruş geldi kaleci. Kaleci ceza alanı dışından vuruş geldi. Kaleci Taha topu kontrolü altında tuttu. Etkili bir vuruş olmadı. Top Burak'ta. Burak ve hakem son düdüğü çaldı sevgili futbol severler. Göktan Demeli son düdüğü çaldı. Kazanan çıkmadı Adana'da. Adana sıfır bir Futbol Kulübü Altınordu mücadelesi başladığı gibi sona erdi. sıfır sıfır bitti.